Kadımköy, Avcılar, Haramidere, Maslak, Etiler, Bebek. Bugün İcra Kurulu Başkanımız Süher Sülün'le ve Bayi İş Geliştirme Direktörümüz Can Balaban'la uzun bir yola çıktık ve ilk durağımızdayız. Yanımızda Has İstanbul Bayi Genel Müdürümüz Turan Dik var. Has Otomotiv İstanbul bize nasıl anlatırsınız? Hoş geldiniz. Daimler Benzin Türkiye pazarında var olma isteğiyle beraber 1968 yılında %32 ortak hissesiyle kurulmuştur. Has Otomotiv Türkiye'nin birçok ilinde yatırımlarını yapmıştır ve yapmaya da devam etmektedir. 10.000 metrekare arsa üzerine 2.500 metrekaresi kapalı alandan oluşarak 2011 yılında faaliyetlerine başlamıştır. 2025 yılının başlarında da yeniden restore edilerek faaliyetlerine devam etmektedir. Kaç kişilik bir ekip var? Nasıl bir ekip yapısı var? Bundan da bahseder misiniz Turan evet, Bey? Evet. Toplamda 51 kişilik dev kadromuz bulunmaktadır. 6 kişi satışta, 37 kişi satış sonrası hizmetlerde ve 8 kişisi idari işlerden Mercedes-Benz Türkiye'nin belirlemiş olduğu terfikalandırılmış personelden oluşmaktadır. En çok hangi konularda satış ve satış sonrasında müşterilerimize destek vereceğiz bu lokasyonda? Müşterimizin talep ve ihtiyaçlarını en iyi şekilde şekilde analiz ederek onların çalışma koşullarına en uygun aracı satmaya özen göstermekteyiz. Bakım, onarım, teknik destek ve yedek parça hizmetimiz mevcuttur. Randevulu hizmet vererek müşterimizin araçlarının talep edilen ve planlanan sürede kaliteli bir şekilde teslim edilmesine olanak sağlamaktayız. Herhangi bir nedenden dolayı yetkili servisimize gelemeyen müşterilerimize yerinde bakım olanı hizmeti vermekteyiz. 7-24 acil servis hizmetimiz 24 saat kesintisiz hizmet vermektedir. Filo ve OTC müşterilerimize de yedek parça satışımız mevcuttur. Sizden bir özet istesek, bayimizi tanımlayan bir cümle. Has Otomotiv, Mercedes Benz'in başlangıç noktası ve 56 yıldır hafızasıdır diyebiliriz. Kamyon ve otobüs segmentine odaklanarak müşterilerimize daha özel ve daha kaliteli hizmet sunma hedefini benimsiyor. Müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Sürdürülebilirlik alanında ne gibi faaliyetleriniz var? Yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda sürdürülebilirliği odağımıza oturtuyoruz diyebilirim. Bu misyonumuza paralel olarak Mercedes Benz'in en önemli projelerinden biri olan MLM'iz Geleceğin Yıldızları projesini de destekliyor ve içerisinde yer alıyoruz. Çevremizde bulunan endüstri meslek periyodik olarak ziyaret edip onların ihtiyaçlarını karşılıyoruz ve her yıl en az 10 öğrencimize staj imkanı sağlamaktayız. Tüm atıklarımızı ayrıştırıp sınıflandırarak... bertaraf ediyor. Konusunda uzman ve etkin firmalara çalışarak çevrenin korunmasına destek sağlıyoruz. Peki Hadımköy'de sevimli dostlarımıza yer var mı? Hadımköy lokasyonunda bizimle beraber Kral ve Zeyna isminde iki tane küçük dostumuz hayatını sürdürmektedir. Hayvan dostu olan bayimiz Has Otomotiv için de olumlu geri dönüşler sağlamaktadır. Hem İstanbullular hem İstanbullu olmayanlar için sizce İstanbul'un en güzel zamanı ne zaman? Ziyaret edilmesini tavsiye ettiğiniz yerler nereler? En iyi dönemleri ilkbahar ve sonbaharlarıdır. İstanbul'da gezilecek önemli yerlerden biri Dolmabahçe Sarayı'dır. Bunun yanı sıra Ayasofya Müzesi, Boğaz'ın incesi olarak nitelendiren Kuz Kulesi'ni gezmenizi tavsiye ederim. eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır? Mercedes Benz markasının 56 yıldır hafızası olan has otomatik şirketimiz, kaliteden ödün vermeden her zaman olduğu gibi bugün de, bugünden sonra da hizmetlerini sürdürmeye devam edecektir. Sizlerle beraber olmaktan dolayı onur duyduğumu belirtmek isterim. İzmir'de görüşmek üzere. Çok teşekkürler misafirperverliğiniz ve keyifli sohbet için. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugün İstanbul'daydık. Has Hadımköy lokasyonumuzda Bayi Genel Müdürümüz Turan ile birlikte çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Ve bayimizde neler olduğunu konuştuk. Bakalım bundan sonra icra kurulu başkanımız Sersül'ün ve Bayi İş Geliştirme Direktörümüz Can Balaban hangi bayimize, hangi şehre gidecek?